Tarık suresindeki ihtilaflı ayetlerin tefsiri. Ve semâi ve târik ve mâ edrâke met târik en necmu thâkib İn kullu nefsin lemmâ aleyha hafiz. Her nefsin üzerinde muhakkak ki bir gözetleyici vardır. Bu ayet hakkında alimler, müfessirler ihtilaf etmiş. Cumhur ulema bu ayette kastedilen gözetleyici meleklerin sağda ve solda bulunan yazıcı melekler olduğu görüşündeyken, alimlerin bir kısmı ise bu ayette kastedilen gözetleyici meleklerin kişinin önünde ve arkasında bulunan koruyucu melekler olduğu görüşündeler. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Burada kastedilen sağda ve solda bulunan yazıcı meleklerdir. Çünkü burada koruyucu meleklerden bahsetmenin hiçbir manası yoktur. Kişinin iki melek tarafından korunduğundan bahsedilmesinin bir manası yoktur. O yüzden burada yazıcı melekler kastedilmiştir. Kur'an ve sünnette de gözetleyici melek denildiğinde akla yazıcı melekler gelir, koruyucu melekler gelmez. Kur'an ve sünnette de çoğu ayet ve hadiste yazıcı melekler üzerinde durulmuştur. Koruyucu melekler üzerinde çok az ayet hadis vardır. O yüzden burada kastedilen cumhurun da dediği gibi yazıcı meleklerdir, koruyucu melekler değildir. Bir diğer ihtilaflı ayet فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ. İnsan yaratıldığı şeye baksın. خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ. O atılan, dökülen bir sudan yaratılmıştır, bir meniden yaratılmıştır. يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ السُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. O su kişinin belinden ve o su bel ve göğüs arasından çıkar. Bu ayet hakkında da alimler ihtilaf etmiş. Cumhur ulema bu suyun erkeğin beliyle kadının göğsü arasından çıktığı görüşündeyken, alimlerin bir kısmı ise bu suyun erkeğin beliyle göğsü arasından çıktığı görüşündeler. Racih olan görüş gene cumhurun görüşüdür. Çünkü çocuğun oluşumunda sadece erkeğin menisi suyu etken değildir. Kadının suyu da etkendir. Çocuğun oluşumunda kadının suyu da önemlidir, etkendir. O yüzden burada kastedilen ki erkeğin beliyle bu suyun erkeğin beli ve kadının göğsü arasından çıktığıdır. Çünkü sadece çocuğun oluşumunda erkeğin suyu etkili değildir. Kadının suyunun da etkisi vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kimin suyu kime galip gelirse çocuk ona benzer. Erkeğin suyu kadının suyuna galip gelirse erkeğe, kadının suyu erkeğin suyuna galip gelirse çocuk kadına benzer. Yani burada çocuğun oluşumunda etken olan sadece erkeğin suyu değildir. Kadının suyu da etkilidir. O yüzden burada kastedilen yahrucu min beyni sulbi ve taraib. O su erkeğin beli, kadının ise göğsü arasından çıkar. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Başka bir ihtilaflı ayet innehu ala rac'ihi lakadir. Allah subhanehu ve teala o suyu geri döndürmeye kadirdir. Burada geri döndürmenin manası nedir? Cumhur ulema bunun manasının kıyamet günü o kişiyi diriltmek, diriliş olduğu görüşündeyken alimlerin bir kısmıysa o suyu kişilerin tenasül uzuvlarına, yani kişinin uzvuna o suyu geri döndürmek, o menisini kişinin uzvuna geldiği yere tekrar döndürmek olduğu görüşündeler. Racih olan görüş gene cumhurun görüşüdür. Burada kastedilen kişinin kıyamet günü diriltilmesidir. Bunun delili devam ayetidir. Devam ayetinde bakın ne diyor? يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ. O gün ki, o kıyamet günü ki sırların açığa çıktığı gün. Yani burada kıyamet gününden bahsediyor. O yüzden burada kastedilen kıyamet günü diriliştir. Yoksa burada o meniyi erkeğin tenasül uzvuna, kadının menisini de tenasül uzvuna geri döndürmeye kadirdir. Hayır, burada kastedilen bu değil. Kastedilen burada bu yaratılan kişiyi kıyamet günü tekrar diriltmeye kadirdir. Çünkü devam ayetinde diyor ki يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرُ. O sırların açığa çıkacağı kıyamet günü. Son bir ihtilaflı ayet bu suredeki وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Dönüşlü semaya yemin olsun. Dönüşlü sema ne demektir? Bu konuda da alimler ihtilaf etmiş. Cumhur ulema burada kastedilenin yağmur olduğu, yağmurun sürekli bir şekilde tekrar ederek yağması sonucunda dönüşlü bir şekilde yağmasından maksat dönüşlü bir gök, sema olduğu görüşündeyken alimlerin bir kısmı ise ay ve yıldızın, güneşin gündüzün açığa çıkıp geceleyin kaybolması, yıldızların da aynı şekilde geceleyin açığa çıkıp gündüzlerin kaybolması, ayın da aynı şekilde gündüzün kaybolması, geceleyin ise açığa çıkması şeklinde dönüşlü bir sistem olduğu, semada dönüşlü bir sistem olduğu görüşündeler. Racih olan görüş gene cumhurun görüşüdür. Burada kastedilen yağmur yağmasıdır. Yağmurun dönüşlü bir şekilde yağmasıdır. Nasıl ki yağmur suyu, yani yeryüzündeki su buharlaşıyor. Bunun sonucunda yağmur yağıyor. Böylelikle sabit bir döngü var. Sabit bir döngü, sabit bir tekrar şeklinde gök, sema sürekli bir şekilde, tekrarlı bir şekilde yağmur yağdırıyor. Bunun sonucunda da o yağmur damlaları vel ardi zati sad' yarışlı yeryüzüne de yemin olsun. O yağmurun yağdığı anda da o tohumlar, o filizler başlarını yeryüzünden, topraktan çıkartarak, filizlenerek yeryüzünü toprağa yararlar. İşte bu ayette burada kastedilenin yağmur olduğuna delildir. Burada kastedilen güneşin, ayın, yıldızların çıkıp kaybolmaları değil. Burada kastedilen yağmurun tekrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde yağmasıdır. Ve semâi zâtir rac' dönüşlü semaya yemin olsun. Yani yağmurun sürekli bir şekilde semaya dönüp sürekli bir şekilde, tekrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde yağıp tekrar tekrar buharlaşıp tekrar yağması üzerinden burada ve semâi zâtir rac' dönüşlü semaya andolsun diyerek burada racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Burada kastedilen yağmurun yağmasıdır.